Arkadaşlar ben bir şey buldum. <clears throat> Bu Party Craft oyunu var ya. Burada istediğiniz bir pencerenin içinden geçebiliyorsunuz. Nasıl diye sorarsanız şöyle en rahat geçebileceğimiz bir pen pencereyi seçelim. Bu arada satın aldığım evler sadece Elit Mansiyon zaten önceden vardı. Klasik mansiyonu aldım ben de. Mesela şu yüzme kursunun mudur nedir? Onun penceresinden çok rahat geçiliyor. Çok büyük olduğu için bakın pencere olduğu çok belli. Çok belli. Nasıl geçeceğiz? Oy, direkt böyle mi? Direkt böyle mi geçeceğiz? Hayır tabii ki de. Şöyle birkaç kez zıplayıp böyle içinden geçmeye çalışınca bakın geçiyoruz. Videoyu duraklatıp içeri falan girmedim, haberiniz olsun. Kim mesaj gönderdi? Bel Beles. Kurabo hep bana mesaj gönderiyor ya. Ee, <clears throat> dışarı çıkmak için de tek seferde bir kere basma, yani bir kere basmanız yeterli. De o zaman hep ödül geliyor ya. Alamadım ya. Bıktım ödüller. Bir dakika, yoksa ben mi yanlış yapıyorum? Ay. Duvarın içinden geçtik vallahi ya. Ay. Böyle bir kere şuraya çıksan, bir kere zıplayıp şuraya gelsin. Yani cama çarp, cama değip zıplamak gerekiyor o kadar. Ee, daha rahat bir şekilde klasik mansiyonda göstereyim ben. Ee, şimdi arkadaşlar burada ee, en rahat nerede gösterebilirim arkadaşlar? Şimdi ben burada göstereyim arkadaşlar. Buradan geçiliyor mu? Bundan geçiliyor mu acaba? Bilmiyorum da. Diğer camdan geçiliyor. Ha, geçtim. Şöyle burada iki bloktan da zıplayabiliriz da. Blok Crazy Robo World'de e, iki bloğun üzerinden zıplayamıyoruz. Bu arabaya bakın hele, bana vermişler bunu. Siz arkadaşlar bir arabaya bakın. Bir de ben <clears throat> bir de bu klasik mansiyona girdiğinizde size iki araba veriyordu. Ay yeter. Şu ödül şeylerinden de bıktım ha. Şöyle dönelim. Aa, kutu. Kutusuz olmaz değil mi? Ya ama yandakiler niye alıyor? Benim hakkım. Her neyse. Orada bir para kaldı. Daha alayım da sonraki kutuya öyle gideyim. Burada da kutu var.
Oh, buna gelmediler. Hepsini tek başıma topladım. Bu kesin ödül. Arkadaşlar şöyle gidelim arkadaşlar. Bir de bize buradan da hep iki tane araba veriyorlar. Ama pencereden hani böyle ben şu an hiç zıplamadan geçtim de zıplayıp geçince hiç gerçekçi gibi geliyor mu size? Bana hiç gerçekçi gibi gelmiyor ve duvarın içinden geçtim az önce ben. Bakın. Bu nasıl bir oyundur arkadaşım? Bu bloklar gerçek değil mi o zaman? Bakın şuradan da oturma odasına gidebilirim bence. Gidelim. Bakın gittim. Böyle pencereden aşağı atlayak. Buradan böyle. Arkadaş, arkadaş oyun oyun değil resmen. Ee, ne diyeyim, oyun oyun blok oyunu değil. Resmen atletizm oyunu. Vallahi ya. Bu aşağı mı gidiyor arkadaşlar? Öğrendiniz artık. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.